Canlı derslerde teknik kontrol neden önemlidir? Öğrenen ve öğretici arasındaki etkileşimi arttırır. İletişim kaybı önlenmiş olur. Dersin etkili ve verimli bir şekilde yürütülmesini sağlar. Canlı derslerde nelere ihtiyacımız var? Mikrofon, kamera, hoparlör, internet ve canlı ders platformu. Canlı ders öncesi teknik kontroller. Ses kontrolleri, kameranın kontrolü, internetin kontrolü. Canlı ders esnasında teknik kontroller. Öğrencilere söz hakkı vererek hoparlör ve mikrofonun çalışıp çalışmadığını test edebiliriz. Canlı ders sonrası teknik kontroller. Canlı dersin kaydı ile ses, görüntü ve içerik kontrollerini yapmalıyız.